Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, saatlerimiz yedi yirmi geçiyor. Bugün erken uyandık. Hop. Dedim hemen çayımızı demleyeyim. Kahvaltımızı da hazırlayayım. Saat yedi gibi falan uyandık. Şöyle haşlanmaya da yumurta koydum. Onlar da haşlansın bu demlenene kadar. Ben de sofrayı hazırlayayım. En sevdiğim kahvaltılık biberle domates kavurması. Tuzunu da atalım şimdi. Evet, tuzunu da attım. Şimdi beş dakikada domatesleri yumuşasın. Ondan sonra tamamdır. Evet, kahvaltı soframız hazır. Şimdi çaylarımızı da koyalım şöyle. Çok güzel demini almış. Şimdi bir yandan da haberleri açayım. Hayal de orada mayışmış, uyumaya çalışıyor. Baksanıza tipi. Hadi bakalım, bizlere afiyet olsun. Biz dükkana geleli bayağı bir oldu arkadaşlar. Bir epey oldu. Saat on buçuk gibi geldik. Şimdi saatlerimiz bire çeyrek var. Bir Hakmar'a gittik geldik. Ee, şampuan alacaktım. Şu Schwarzkopf'un Gliss şampuanını aldık. Evde de bundan kullanıyoruz. Gayet de memnunuz. Çok da güzel kokuyor. Bunu şoktan aldık. Ee, sadece bunun için uğradık yani şoka. Uğramışken bir iki bir şey de aldım. Şöyle şoktan Nissin ayranını aldık. Bir buçuk kiloluk. İlk şoku göstereyim. Burada dedim bazlama tost yaparız dedim. Şöyle bazlama aldım. Yumuşaktı. Bir de görmüşken canım çekti. Şöyle kandil simidi aldım. Şoktan aldıklarım bu kadar. Şimdi Hakmar'a geçelim. Bunlar indirime girmiş. Benim de evde bitmişti. Şu Sleepy'nin mendilleri yüzlü. Bunlardan aldım. yetmiş, yetmiş dokuz muydu? Öyle yetmiş küsür bir fiyatı vardı yani. Böyle aldım. Bu bayağı uzun, epey gidiyor yani. Şöyle birazcık salatalık seçtim.
Bir kilo var ya da yok bilmiyorum. Böyle küçüklerinden aldım. Küçükleri bu kadardı. O yüzden böyle aldım. Kapya biber aldım. Ee, yemek yapacağım. İçine doğramak için aldım. Şöyle Colgate'in e, bir artı bir ikili diş fırçasından aldık. Bir tane Max beyazlık Colgate'in diş macununu aldık. Bir de Listerine aldık şöyle. Ağız bakım suyu. Aldıklarımız bu kadar arkadaşlar. Hava cayır cayır yanıyor gerçekten. Yani işim olmasa çıkmazdım. Öyle sıcak hava. Gelir gelmez öyle bir ortalığı toparladık. Ee, daha sonrasında da oturdum, bir kahve içtim, çay içtim derken bu saat oldu arkadaşlar. Birkaç müşterim vardı, onlarla ilgilendim. Öyle canlarım. Şimdi şunları yerleştireyim. Sadece zaten ee, bu gidecek eve. Bunları dükkana aldım. Bir de işte salatalıkla biberimi götüreceğim eve. Diş fırçası, diş macunu falan burada kalsın diye aldık. Burada vardı da bunları yenilemek için aldık. Her neyse. Evet, saçlarımı şöyle beyazlarını kapatmaya karar verdim. Şöyle hemen bir boya hazırladım. Bir şipşak süreceğim hemen. Şöyle boyamı hazırladım. Aynı kendi tonlarında. Sadece beyaz kapatmak amaç. Topluydu ya, iyice kabardı saçlarım. Şimdi şu eldivenlerimi takayım da elimi boyamayayım. Şunu çıkarsam mı ya? Boyanmaz herhalde. Evet, bismillah. Bayağı bir beyazım var. En son sadece ombre yapmıştık saçıma. Ana saçım yani. Boyayayım mı boyamayayım mı kararsız kalmıştım ama dedim kendi rengini, beyazlarını kapatacağım.
Evet, saçımı yıkadım, geldim. Dediğim gibi gene kendi rengi. Şöyle bir kurutunca ay, beyazlar gitti. Bir kurutayım, bir şekil vereyim. Eşin neden boyamadı demeyin canlarım. Eşim yok dükkanda çünkü. Benim aklıma böyle birden, hadi dedim beyazlarımı kapatayım artık falan deyince birden böyle geldi. Ee, aklıma bir şey gelince birden, çünkü yapan bir insanım ben. O yüzden o gelmeden boyayı verdim. Ona da sürpriz olacak.
Evet, gayet güzel oldu rengi. Şöyle bakın. Aynı zaten kendi saç rengimde, sadece dediğim gibi beyazlarımı kapatmakta amacım. Bence gayet de iyi oldu. Aynı tonda olduğu için sık sık da boyamama da gerek yok. Ee, o yüzden böyle kendi tonlarında boyadım. Biz eve geldik arkadaşlar. Saatlerimiz sekize on var. Müşterimiz vardı, birazcık geç çıktık. Şöyle gelmeden bir, bir saat, bir buçuk saat önce falan şoktan mı aldım? Yok, BİM'den aldım. Şöyle tepsi böreği aldım. Şöyle ıspanaklı, ıspanaklı börek çekti canımız bugün dükkanda. Ispanağı içini hazırla, dışını hazırla falan. Geç olurdu. O yüzden de hazırını aldım. Şimdi bunları hemen tepsiye dizeyim. Ondan sonra da böreğimizi yapalım bakalım. Şöyle kağıdımızı koyalım. Bakalım nasılmış.
Şöyle buzlu zaten. Hemencik. Onu da yanına koyarım. Tamamdır. Bir yandan da çay suyu koyayım. Gerçi böreğin yanına ayran çalkalayacağım hemen. Ayran içeriz. Ve ondan sonra çayımızı içeriz.
Evet. Dedim. Ben de söyledim.
İki tane de ekmek aldık evde bulunsun diye. Ekmek yok hiç. Şunları da torbaya sokayım. Şuradan şöyle ağızları açık aldım. Kuruyor çünkü. Bir torbaya daha koyalım.
Adama
Tamam. En son olmasına yakın. Yoğurt dolapta zaten şey yaparım. Ayranı çalkalarım. Tamam. O ara çayımız da demlenir. Pişme süresi otuz beş dakika diyor. Anca zaten saat sekiz, sekiz buçuk, dokuza doğru biz de yemeğimizi yeriz. Aslında yemeğimiz var da canımız öyle çekti diye iyi oldu. Şöyle hemen ayranlarımızı çalkaladım. İçlerine de buz attım. Bir de böreğimiz çıktı arkadaşlar. Tadına daha bakmadık tabii, çok sıcak. Daha şimdi aldım ocaktan. Çıtır çıtır gözüküyor. Bir de tadına bakacağız bakalım. İlk defa BİM'den aldım çünkü. Bir yerden almıştım daha önce. A yüz bir'den miydi? Böyle ruloydu. O çok güzeldi ama bunu bilmiyorum. Şimdi tabakları servis edeyim. Çayımızı da demledim bu arada. O da demini almış. Onu da altını kapatalım. İçeceğimiz zaman açarız tekrardan. Öyle bakalım. Evet, böyle böreklerimizi tabaklara servis ettim. Şimdi ben de çatalımı alayım. Şöyle az bir şey de ayran koydum. Hadi bakalım, bizlere afiyet olsun arkadaşlar.